Sen delisin. Hiç bu kadar sevilir mi? Diyorlar ki sen delisin. Hiç bu kadar sevilir mi? <clears throat> Canlar selamünaleyküm. Yeni gelen kardeşlerim hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz lo? Ne haber? Canlar ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl arkadaşlar? Selam olsun hepinize. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ne var? Ne yok efendim? Bazı aşklar yarım kalmalı. Şimdi söyle şarkımızı ağlaya ağlaya alanları kadere.
Hani biz seninle dosttuk?
<laughs> Yeni gelen canlar hepiniz hoş geldiniz efendim. Sefalar getirin, selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl efendim? Ne var ne yok? Canlar bir tane satın alalım gelsin artık. Vardan olmuyor. Kardeşlerim şöyle bir ekranlarımıza çift tıkladık geldik. Zahmetli olmazsa eğer şöyle bir 9K yapıştırdım geldim efendim. Rica etsem herkesten de bir tane birer tane de bol şans aldım. Anında şunun sesini bir açalım da bir ses olsun değil mi? Haydi bakalım. Şöyle güzel tatlı bir başlangıç yapalım. Güzel atarsan seninle devam ederim bu arada. Devam. Olur. Şuraya atalım. Daha büyük. Daha büyük olabilirdi de neyse.
Tekrar bir 10K.
Bir tane 8K vuralım ya. Aynen bir düşelim. Bir 8K içimden geçti. Yeni gelen değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim hepinize selamlar olsun efendim. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Kalp. Ah be, bir kalp güzel olabilirdi aslında ama. 75x olur. Son spinmiş gerçi de. Daha henüz spinlerimizin olduğunu, olabilme ihtimalini düşünüyordum ama yokmuş. Canlar bir tane 10K ile devam ettim. Değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Rica etsem herkesten birer tane bol şans alayım. Chat'e yazmak istemeyen arkadaşlar sizler de şöyle bir ekranlarımıza çift tıklayarak bol şansını, güzel enerjini gönderdin geldi baba. Bir yüklenelim gelsin.
Haydi artık oğlum ya. Hadi ama. Erik. Şimdi parçala. Güzel olur, nice be oğlum. Aferin lan sana. İşte bu kadarsın be. İşte bu kadarsın be. 130k devam baba. Tertemiz kılçıksız ya. Busun lan.
Geldiniz, sefa.
Bu kadar be. Şuraya bir tane daha aldık. Öf, şuraya da atsa var ya. Ne zıplatırız da. Neyse. Neyse neyse. Atsaydı burası da çok güzel olacaktı bu tarafta ama atmadı. Güzel para aldık canlar. Bir 10K ile daha devam ettik şöyle efendim. Bir 10K'yı daha yapıştırdım geldim kardeşlerim. Rica etsem bir bol şanslarımızı aktaralım gelsin. Haydi bakalım hep beraber şöyle bir zıplattık geldik baba. Canlar bir 12K yakışır ya. Bir 12K yakışır şuraya. Şöyle bir 12K ile devam ettik. Hüseyin abim hoş geldin. Sefalar getirdin. Teşekkürler abim. Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Selam olsun. Hadi bakalım bir 12K ile devam ettik baba. Olur. Şuraya be. Şuraya be. Devam. Devam baba. Devam baba. Evet. Yeşil geldi. Şuraya bir platin varsın. Şuraya bir platin varsın. Son iki spin. En kötü bir money back okeydir ya. Bak money back de olur. Öldürmez yani.
Canlar bir tane daha 12K yapıştırdım geldi. Haydi bakalım. Şurası be. Burası be. Üzüm. Ne oldu lan, oyun mu dondu? Heh. Erik. Kardeşim eriğim var. Vallahi Hüseyin abim şu an Bet Türkiye'deyim değerli abim. Google aramalar kısmına 2 saniye bir cano4.com yazarak gidip ulaşabilirsin. Zaten orada 30.000 TL değerinde bonus vardır. Dilediğin yerden kullanabilirsin. Google aramalar kısmına cano4.com yazarak da ulaşım sağlayabilirsin. Mavi. Evet şimdi patlatalım. Kanka kalbin üstüne çarpan atman lazım ama ya. Oyunu bozma. Kalp üstü çarpan değil midir dayım? Ben mi yanlış biliyorum? Baba bir tane de 14K'ya çıktık dayıcım. Bir tane de 14K yapıştırdım geldim kardeşlerim. Bir canlar rica etsem herkesten birer tane bir bol şans alayım. Çete yazmak istemeyen değerli abilerim ablalarım, sizler de ekranlarımıza şöyle bir çift tık yaparak bol şansını güzel enerjini gönderdin geldi baba. Evet şimdi çarpan. Yeni site var mı değerli abim? Valla yeni site dediğim gibi Google aramalar kısmına cano4.com yazdıktan sonra 30.000 TL değerinde bonus olan sitelere ulaşırsın abi. Şimdi tek tek sayamam ben siteyi, nasıl sayayım abi? Son spin. İyi iyi güzel ödedi la yine dayı bence. Sizce? Bence kötü değiliz arkadaşlar. Yine çıtır ödedi. Kötü değil değil. Şöyle canlar bir 16K yedirdim geldim dayı. Bir 16 ile devam ettik, yakışır. Aslan kafese yakışmaz. Hadi bakalım. Aha da size bir tane de güzel eğlenceli şarkı açayım değil mi? Enerji. Enerji gelsin. Aha da size bir tane de güzel şöyle enerjik bir şarkı açtım. Gece hayalim.
Beni da değil senin gibi. Emrem çıtır dayıdır, ses etme dayım. Kötü dışında her şey iyidir bizim için dayıko. Abim 4 tane site yok Hüseyin abi, bak onu geçtikten sonra bas abi şeye gideceğim. Bak abi ona tıkladıktan sonra arka planda 10 tane daha site var abi. Unut beni. Da değil senin gibi. Güzel, şuraya bir yapıştıralım babacı. Çıkıp sokaklara. Car Dede Bin oynayacak mısın? Kadir abim hoş geldin, sefalar getirdin. Olabilir değerli abim. Dede Bin oynanabilir aslında. Ama bir Lucky Penny kaçasım var da bakacağız. Seni çıkıp sokaklara, isyanım sana değil tüm aşklara. Kardeşlerim şöyle bir 18K ile çıtırdan devam edelim efendim. Yeni gelen değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Nasıl gidiyor, keyifler nasıl? Kardeşim haydi. Hayda hayda, bir platin kaçırılmaz bak. Şimdi bir tane daha platin gelecek, telafi edecek onu bak izle. Şurası platin. Burası biz ayla şu masadayız. Bana koy. Söylediğim yere çarpan bile düşmedi dayı. 1000x'i geçtim de bizim her işte sıçış. Amın oğlu yayıncılık. Değil tüm aşklara. Dedim çıkamadım. Gece hayalim. Baba bence bir tane normal yakışır ya. Ne dediniz dayı? Aynen bir tane normal vuralım bence. Bir tane normal yakışır. Bir 16K haydi bakalım. Şanslı betimizdir bu arada. 16 bizi genelde üzmez. Haydi bakalım bu sefer de üzmeyecek diyelim. Sana değil tüm aşklara. Güzel, daha büyük yapıştırabilirek. Karpuzun da var, üzümün de var. Ah be, üzüme karpuza baksana, yanıyor yanıyor. İç bıraklara dedim çıkamadım. Bu arada değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bakın canlar şu an Bet Türkiye'deyiz. Bet Türkiye'den yayında bulunan tüm herkese 1000 TL vardır. Dayıko merkezinde 1000 TL'sini kullanabilir ve 1000 TL'de yatırım şartsız çekimim vardır. Google aramalar kısmına ve 2 saniye cano4.com yazdıktan sonra karşına baba bir tane resim çıkacak baba. Sarı elbiseli bir kadın çıkacak. O kadının üstüne tıkladın gittin Bet Türkiye'den 1000 TL'ni aldım. 1000 TL'de çekimini yaparsın. Afiyet ke şeker ke. Diler.
Baba bir Lucky Penny'e kaçak mı ya, ne dediniz? Ama burası da güzel ödedi ha. 16K'ya bir 3x yaptı. Eyvallah eyvallah. Kalbim sana hayırlı günler diler.
Senin cebin deliktir, bir dediğin iki, iki dediğin de birdir.
Da birdir.
Rahatsız edenleri bana bildir. Anladın bro, doğru ve baba.
Güzel 46K dayım.
Sana yollarım.
Arkadaşlarım şöyle bir 18K yapıştırdım geldim değerli abilerim, ablalarım, arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Selamlar olsun hepinize. Hadi bakalım bir 16 ile devam edelim. Şey 18'de pardon. Değerli abim Google aramalar kısmına bir 2 saniye cano4.com yaz abi, karşına zaten fotoğraf çıkacak. Sarı elbiseli bir kadın, onun üstüne tıkladın gittin Bet Türkiye'den 1000 TL'ni aldım, 1000 TL'de çekimim var abi. Yatırım şartsızdır. Erik geldi. Daha büyük çarpan. Daha büyük, daha büyük.
Ve dolu kasa para.
Kankam daha büyük be.
Göreyim seni kurban yaradana.
5x nedir lo? Eğer bir senin de evinde 2 tane biber 2 tane domates yoksa.
Çavo baba mahallede 3 senedir sahnedeydi, çekti tonla arbede. Hadi bebeğim beraber çıkalım şu tatile.
Güvenç abim hoş geldin, sefalar getirdin. Valla dedim öyle bir çıtırdan deneyeyim abi.
Siktir, hatun saran bizim müziktir. Piyasayı bilenler olmuş siktir.
Ne yapıyorsun abim? Güvenç beyler nasıl gidiyor efendim? Keyifler nasıl?
Cebin deliktir, bir dediğin iki, iki dediğin.
2 dediğinde bir bir.
Rahatsız edenleri bana bildir.
Bana bildir.
Anladın bro, doğru ve baba.
Günler diler. Vallahi abi kafama göre be. Hiçbir saatimiz yok Güvenç abi. Ne öyle. Gemideyim son 3 gün inmeye keyifler yerinde. Abi sen gemide misin? Yük gemisinde mi çalışıyorsun la abi? Vay amına koyayım, hep merak ediyordum abi, var ya yemin ederim her gece onların videolarını izliyorum. Çok tatlı. Nereye gidiyorsunuz abi? Yük gemisinde. Oyalıyor, etmiyorum pes. Yerletmem yar etmem. Ayda buraya bir çarpan atman lazım ama ya. Pes. Erdal abim hoş geldin, sefalar getirdin, selam olsun. Mr. abim hoş geldin, sefalar getirdin değerli abim, selamlar olsun, nasılsın, iyi misin? Yük değil su altı inşaat. Abi su altı inşaat ne ya? Suyun altına ev falan mı yapıyorsunuz abi?
Su altı inşaat da neymiş abi? Vallahi ilk kez duydum ha. Benim cahilliğim mi yoksa? Erdal abim hoş geldin, sefalar getirdin değerli abim, ne yapıyorsun? Evet İbrahim abim, yatırım şartsızdır. Bet Türkiye'den yayında bulunan tüm kardeşlerime 1000 TL vardır. Haberiniz olsun canlar. Yatırım şartsız 1000 TL'de çekimim vardır. 2 saniye bir Google aramalar kısmına cano4.com yazarak karşınıza bir tane sarı elbiseli hanımefendi çıkacak. Baba hanımefendi üstüne tıklattınız. İbrahim abim gittin 1000 TL'ni aldın. Son bir 24 yapıştırdık, sonra kaçtık dayı. Çok oyalanmanın bir anlamı da yoktur açıkçası. Geldi bizim 2200 metre derinlikte doğalgaz boruları, doğalgaz kuyusunun işlerini falan yapıyoruz. Harbici mi diyorsun abi? Boğulmuyorsunuz mu abi?
Etmiyorum pes.
Aa,
Elletmem yar etmem kimselere. Yürü be, o benimdir. Dağılın uzayın bakalım ne olur be. Sen de boş değilsin şimdi beni
durma. Kardeşlerim, canlar, bakın arkadaşlar. Ben 2 saniye bir yayını yenileyip geliyorum dayım. Bakın 2 saniye buradayım. 2 saniye aranızdayım. Kardeşlerim bir 2 saniye kanalda kal. Eski tatlı günleri düşün, hemen geliyorum. Öptüm alt dudağını.